Baksanıza şeyler falan sonuna yükleniyor. Dur bir içerideki olaya gidelim. İçeridelere yüksek ihtimal.
Şu an herkes sabit dursun.
Beni sayma.
Tamam, herkes sabit dursun şu an. Tamam. Bir sabit dur.
Geri zekalı ya.
üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı. Ya on beş on altıyız şu an.
on altı kişi biz gerçekten.
Oğlum boşa gitmesin, kaldırmışken beş altı tane daha kaldıralım lan.
beş altı tane daha alalım oğlum.
Aynen öyle, ben de öyle diyorum.
Baba ben sana bir iki üç kişi daha bulup siktir edin polisleri alalım ama.
Bir şey diyeceğim. Eğer organizasyonumu kabul ederseniz ekibi ikiye bölelim, iki ayrı polis alalım. Biri mesajı anlamasa diğeri anlar.
Ben söylüyorum, ben şu an halatları aldık. Ee, göz bağ göz bağlarını aldık. ee, Kağıdımızı aldık, kalemimizi
Yerimiz belli.
Kumaş aldık.
aldık. Kumaşımızı aldık. Ondan sonra e, mekanımızı belirledik. Şu an tek yapmamız gereken hedef kimi sikeceğimiz. Ondan sonra sikeceğiz. Kaldıracağız.
Hmm.
Bunu bir güzel döveceğiz. Herkes hıncını çıkaracak. Amına koyacağız onun. Gerekirse böyle bir yerlerine böyle bir yara mara, anladın mı?
Arabayı...
Sen sakin ol biraz, sakin.
Arabayı almaya giderken Jimenez'le Turan mesaideydi ikisi.
Jimenez'i boş verin ya.
Jimenez, Bırak ya.
Bircan, Bircan.
Ya.
Bircan o zaman ya, hedef belli bence.
Bircan net.
Hı hı.
Ya da oylama yapalım.
Bir can ve denk gelirse yanında kim varsa o.
on altı.
Ya sonuçta iki kişi geziyorlar. Al,
Bircan için oy verenler.
Ben Bircan, Bircan.
Bircan için oy verenler.
Fark etmez.
Bana ne?
Bana da fark etmez.
Alayına oy veriyorum amına. Alayına alalım abi.
Ulan Bircan şuraya geçse ağlar lan beni bu kadar.
Yaşar
Dur kendisi teslim olur lan ha.
Başka bir isim daha söyle.
Turan için oy verenler.
Ben Turan'a da veririm.
Bilmiyorum.
Hepsini okuyayım ben.
Arkadaşlar sizin tek derdiniz polis olabilir mi?
Evet.
Benim de öyle. Merhabalar, hoş geldiniz.
Herhangi bir polis de belki öyle.
Bu arada hazır buradayken arkadaşlar az çok şaka şaka. Şey e, yakın zamanda, çok yakın olmamakla beraber bir gün bilenler var aranızda. Benim bir anahtar kelimem var. Bu kalemun. Ben bu, bu kalemunu bir gün bir yerden herkese duyuracağım. Bu kalemunu gördüğünüzde eğer polislere zarar vermek istiyorsanız departmanın önünde bekleniyorsunuz. Haberiniz olsun.
Sonuna kadar buradayız.
Bunu da hazır buradayken
kadar.
Evet.
arkadaşlarımız toplanmış ve söylemiş olayım.
Oğlum bir şey diyeceğim. Bir şey diyeceğim.
Benim şimdiden pide önüne gidip zarar veresim var.
Bir şey diyeceğim.
Söyle bir söylesin ne olur.
Hepimiz sopalara lak. Nike! O ne yapıyor lan orada?
Lan uyuyorum, ne yapıyorsun?
Günaydın.
Hoş geldin. Ne oluyor oğlum, uyuyorum.
Aldın mı uykunu prenses?
İcraat mı var?
Diyeceğim.
Pilavlı yapıyoruz koçum gel.
Oğlum.
Igor icraat mı var?
E, var.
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 Oğlum polis kaldırma yerine herkes toplayıp karakola doğru yürüyüp isyan mı çıkarsak lan?
O bugün değil. Biz Ares'te onu konuştuk. Sıkıntı yok.
Onunla ilgili planımız var.
Ben bir üstümü
O bugün değil.
Baba bir şey diyeceğim. Herkes maskeleri çıkarsın. Ben yerleri ezberleyeyim öyle takayım.
Evet, bir çıkarın ya.
Kurban olayım ya.
Elbet bir gün ama yani sıkıntı yok.
Ulan Ares benim sağımdaymış.
Gangstayım bebeğim, ne sandın?
Benim çıkarmama gerek yok herhalde.
Sen anlaşılıyor.
Ya sen, sen hep böyle gez zaten suratını göreceğimizde çoraba bakarız.
Oğlum sadece bu arada sen ifşa olabilirsin o kıyafetle biliyor musun?
Evet oğlum ifşa kıyafet kullanmayın.
İfşa değil ya, böyle bir sürü kıyafetim var.
Bir de bir şey diyeceğim.
Alacak.
Ya şehirde kafasına çorap geçiren bir gerizekalı sen var.
C J, sen sa-
Hayır hayır. Hiç alakası yok. Herkes alabilir.
C J sabah mamak giydiysen Bircan görünce söylüyor, haberin olsun mu?
Evet.
Beni giyme amına.
Yok giymedim bugün.
Ayaz sen de düzgün yürü de tanımasınlar amına.
Tamam o zaman bir dakika. Şimdilik şöyle ilerleyeceğiz. Ee, amacımız Bircan. Yanında birisi varsa onu da alacağız. Kim olduğu fark etmeksizin polis olduğu takdirde. Ama onun dışında ikinci bir isme yönelmiyoruz.
Değişiriz, bakarız ya.
Yani tek plandan yürüyoruz. Doğru mu?
Doğru.
Kim gelirse peki değil mi? Yani.
Tamam bize en az böyle bir dört beş tane aktif gözcü lazım.
Ya bir şey söyleyeyim mi? Bence kim varsa alalım ya. Çok da fark eder mi amına koyayım sizin için?
Benim için biraz fark ediyor.
Ama mesela şimdi Tarkan almak istemem.
Koleksiyonum var arkadaşım ya.
Sarp almak istemem. Aziz Vefa'yı almak istemem.
Ya onlar alıp ne yapacaksın onları?
Evet bir de on, evet yani niye alayım o adamları? Ben işini yamuk yumuk yapan adamı almayı seviyorum.
Banu Hasan.
Bağın onu da aldık ya.
Hırs görüyorum şu an.
Allah kahretsin.
Geralt'ın yüzünde bir
Çok sikeceğim ya.
hırs var görüyorum.
Bir hırs görüyorum.
Arkadaşlar yakalanırsak yakalanan planı belli.
Fark etmez.
Gökhan Hurmacı geldi.
Gökhan Hurmacı.
Heh.
Aynen öyle.
Senin Allah belanı versin.
Yok yok bu sefer Chris diyelim artık bence.
Chris mi desek lan?
Ha,
Oğlum Ökkeş.
Evet,
ne fark
Ya Chris ya Ökkeş. Ya Chris ya Ökkeş.
Hayır bir dakika şakayı geçin. Şakayı geçin.
Bu arada bak sakın Ökkeş ve Chris'in ismini ve Gökhan'ın ismini vermeyin.
Arkadaşlar,
Direkt, bizim ekibe gelin.
direkt ifşayız harbiden. Bir de şunu söyleyeceğim. Ee, bu ciddi bu arada. Ee, zaten aranızda çoğu kişi biliyor da. Şu polislerin sorgularında aman arkadaşın anlattı. Sen de artık anlatmazsan iki katı yersin.
Ya bence burada birbirini satacak kimse yok şu anda.
Kurtar. Hayır bak numara bu. Hani zaten anlatılmış.
Hikaye ya.
Patlamayayım bari yarım yatayım diye bu numarayı bu oyun denklemi yemeyin bunu. Artık öğrenmişsinizdir çoğunuz.
Burada yiyecek var mı onu ya?
Onu yiyen yoktur herhalde burada.
Yani heh, haberi olmayanlar varsa da yani bin yıllık polis taktiği bunlara kanmayalım lütfen.
Tamam.
Konuşmayın direkt,
Buradan kimse kimseyi satmaz.
Şimdi planımız, planımız şu. Derin Hanım kelebeğe güzel bir araba veriyoruz. Çalıntı olmayan bizden birine mesela Derin şu an neyle güzel? Geralt'ın Supra'sıyla güzel değil mi Geralt yoksa?
Evet yani.
Yanlış mıyım?
Evet, Doğru.
Tamam. Şimdi Geralt'ın Supra'yı veriyoruz. Derin gidiyor güzel güzel böyle sürüyor. Müziğini açmış falan.
Biraz çarpacağım.
Bakıyor bir polis arabalarını yokluyor.
Ondan sonra bakıyor arabanın içindekini bir yoklaması lazım çaktırmadan. Yani arabanın içindeki kim, nedir, necidir anladın mı? Ondan sonra çaktırmadan arkadan tıktırıyor. Çarpıyor. Aa diyor. Kafamı çarptım falan filan böyle yere yat, ayıl, bayıl.
Ve polisin yardım edebilmesi için yardım edebilmesi için biraz arabalardan uzaklaşman lazım ki adam arabasından uzaklaşsın.
Ağla. Evet. Evet, polisin her türlü arabasından uzaklaştırılması lazım.
Bu arada baktım destek istiyorlar. Sorakamız var, sıkıntı yok. Parçalayın.
Evet, evet orada sıkıntımız yok.
Dashing, dashing alayını dashing.
Orada sıkıntımız yok. Orada sıkıntımız yok. Oraya şey halleder. Bedbok.
yirmi kişiye kadar var. Hayır, ne oldu lan?
Allah belanı versin.
yirmi kişiye kadar var.
Şimdi bir dakika. Harbiden lakap takalım. Soraka.
Heh.
Lan yok, herkese lakap tak kim hatırlayacak o?
Ben, ben minik zaten ama.
Hayır, hayır. Özel, özel isimler için.
Kullanmamanız gerekiyor sadece.
Özel isimler için. Kardeşim.
Minik, minik.
Ya
Mickey Mouse, otoban faresi.
Ee,
Şehirde miniye benzeyen bir tek sen varsın.
Baba o an yanınızdakini bilin. O an bir lakap uydurun işte.
E, hayır hayır o değil oğlum, onu demiyorum.
kargo derim, bir şey
Olası bir karambolde birbirimize zarar verme olasılığımız var. Zarar görme olasılığımız var. O yüzden diyorum.
Bak zarar, ne olursa olsun baba zarar göreni kucaklayıp omzunuza alıp kaldırın.
O zaman öncü yapalım. Öncüler gitsin.
Kaçıyoruz.
Efendim, Turan Bey buyurun.
Yani ne olursa olsun. Ne?
Hayda.
Efendim Turancığım buyur.
Ne?
Ha geldi adam geldi ya.
Çok değilim ya, çalışıyorum, madene gidiyorum da şimdi.
Çıkarsana şunu.
At konum gelsin burada da öyle bir işte.
Harbiden.
Ne konuda?
Olur, görüşelim gelsin.
Vaktim var.
Benle de görüşmek istiyordu bu arada.
Mis gibi Beyit lan alalım işte.
Ben sana konum atarım ya, sıkıntı yok. Tamam hadi bay bay.
İhale arası kalacak gibi öyle oldu mu?
Oğlum Turan'ı istemiyordum ben ya.
Bir şey diyeceğim. O benle de görüşmek istiyordu bu arada.
sekiz yüz doksan yedi üç yüz yirmi iki unutturmayın numarayı.
sekiz yüz doksan yedi üç yüz yirmi iki.
Kayıtlı kalır son aramalarda ya zaten.
Arkadaşlar
Gerald.
Arkadaşlar
yani Turan'la konuştuktan sonra Turan'ı kaldırmak yanlış bu arada.
Ne olursa bana Mickey Mouse
Direkt açık açık biziz yani.
Evet.
Evet evet.
Yo öyle zaten kaldı.
Sorun olursa
Ares'in çağırdığı konumdan kaldı.
Yok ben sonuçta oraya sivil gideceğim oğlum. Ben bayağı legal gideceğim oraya, gidin alın. Nasıl fikir?
Olmaz olmaz olmaz.
İhale sana kalacak.
abi.
Olmaz
Direkt sana kalır ihale.
Olmaz sana kalıyor.
Bana niye kalsın oğlum?
Ki bu kadar problem yaşadınız.
Bir şey ki benimle ilgili.
Sana kalıyor. Hayır, üstüne bir de senin çevrene kalıyor. Çünkü sen tek başına yapmıyorsun. Bariz. yani.
Hayır o çağırdı ama.
Hayır oğlum sonuçta kendi çağırdı beni.
Turan çağırdı.
Buluşalım dedi.
Evet.
Tamam senin mesela orada olduğunuzu, orada olduğunuzu o söylemediyse sen söyledin.
Ben bayağı sivil gideceğim buluşmaya.
Ee, bir şey söyleyebilir miyim?
Evet.
Bir de bana patlatamazlar
Ee, oradan çıkışta alabiliriz.
Oranın çıkışında mı?
Bak ben biliyorum baba Turan'la buluşmaya buluşmaya siktir. Ya çok
Hayır zaten size bir şey diyeyim mi? Bak Turan bugün benimle de konuşmak istedi. Var onun bir derdi belli. Lan önce konuşsak mı acaba, adamın bir derdi mi var lan, dur bakayım.
Bence bir can alalım.
Sikim Turan'la değil ki bizim derdimiz oğlum.
Ben hala bir can diyorum.
Hayır, Turan'la.
Halledelim.
Turan bir de diyormuş değil mi? Alın şu yüz bin doları bir canı öldürün. Ananı sikeyim.
Şimdi şöyle bir durum var. Şöyle, şöyle bir durum var. Ee, sizde telsiz var mı bilmiyorum da bizde yok ekip olarak.
Yok mu?
Onu
Nasıl iletişim?
Dağıt, dağıtacağız dağıtacağız.
şöyle yapacağız.
Dumanla haberleşiyoruz otelden otele.
Şöyle yapacağız. Ee, atıyorum dört araba var ya.
Arabalarda ters olacak.
Tesisleri arabalara böleceğiz.
Ha tamam okey.
Evet.
Aynen.
Ben bir can diyorum hala.
Yan koltuğa ya bir can bir can.
Turan'a bir şey yapmaya gerek yok bence.
Herhangi birine olabilir, ben öyle diyorum.
Fikri abi sen ne düşünüyorsun eski O G?
Ya, denk gelirse herhangi birini alırız.
Tamam şu madeni halledeyim konuşalım.
Herhangi biri olabilir.
Tamam.
O unutur salak muhtemelen.
Şimdi o zaman hem de alalım. Şu arabaları bir düzeltelim. Bu arabalar olmaz.
Şimdi şöyle yapalım. Dört araba varsa bir bölüşelim arabalara burada.
Olmaz da. Olmaz, olmaz.
Yetersiz yetersiz.
Bak şu an on altı kişiyiz tam.
Evet dört dört dört
dört tane dört kapılı araba aldığımız zaman işimiz bitiyor ki az araba olmak her zaman daha iyidir.
Evet.
Evet.
Şu arabaları bulmamız lazım. Ee, bir onları bulmaya çıkalım.
Onu da bak nereden bulacağımızı-
Bir yandan hafiften e, tura çıkalım.
Arkın neyle gelecek?
Bir canın yerini bulalım.
Bagaja binerim ben, bir şey olmaz.
Ben, ben şey diyeyim mi? Arkına bence ayrı bir arabası olsun Arkın'ın. Arkını sonradan dahil edelim. Eğer patlarsak bu Arkını yakalarlarsa Arkın'ın hayatı yarrağı.
Evet, Arkın'ın hazır bizden konum beklemesi lazım. böyle bir durumda.
Ya da Arkın'ı da kaçırmış olacağız. <laughs> Ya bence de Arkın ifşa olur öyle bir şeyde.
Yok hayır direkt yani. Gereksiz. Arkın'ın bizden konum alması lazım olası bir durum için.
Igor sen on altı saydın da Nick'i saydın mı?
E,
Nike'la beraber on altı.
Nike on altı.
Tam dört tane şey işte.
Tamam dört tane dört kapılı araç bulmaya çıkalım o zaman şimdi.
Offroad değil mi? Offroad.
on sekiziz oğlum, on sekiz kişiyiz lan.
Nasıl on sekiz?
Vallahi on sekiziz.
Nasıl
S U V de olur, S U V de.
Baba benden sola doğru sayalım işte. bir, Igor iki.
Aa, on sekiz. E tamam Arkın'ı çıkar.
on yedi.
Arkacık
on yedi.
Ne fark
Derini çıkar on altı.
Ama nasıl ya? Hayır bir dakika.
Ele- elini çıkar.
Arka bizim şey. Sonra say.
Ben niye çıkaracağım?
Sonra
Biz de aynı arabada olmayacak ki.
Ben çalarım bir tane iki, iki kapılı bir şey olmaz.
Biz de araba, arabada olmayacak ama. Derin de farklı arabada.
Tamam fark etmiyor. Çok da bir şey. on altı kişiyiz yine.
Hatta bence planı şeyi de yapabiliriz. Hani derin ve doktor. Anladın mı? Doktor olduğu zaman adam daha da rahat olur baba.
Mantıklı.
Ama yok hiç gerek yok.
Ama bu risk risk
Yakalanırsak var ya.
Ama evet.
risk.
Risk, ekstra risk.
Evet evet çok riskli çok riskli.
Onun bizden konum beklemesi lazım.
Tamam. O zaman.
O zaman çıkıyoruz hadi.
agalar, Şimdi çıkıp eh,
Şimdi bir soru. Adamı indiriyoruz da mı alıyoruz, indirmeden mi alıyoruz?
o, olaya bağlı.
Duruma göre.
Benim kendi fikrim abi adam açıktayken inip bak herkes bir bıçağını sopasını bir çeksin bakayım.
Şu şekilde yapsak kafi ona ya.
Bence değil.
Lan dur.
Çekip
Silahını çekecek.
Kafi değilse de vursun amına koyayım sonra öldürürüz ya.
sıkamaz oğlum, imkanı yok.
Parçalarız amına koyayım.
Süpermen bu amına koyayım.
Şu hale bak.
Bak herkes bir şeye gelin, sokağa gelin, sokakta göstereceğim yapacağımızı.
Tamam.
Hadi bakalım birbirimizi nasıl bıçaklarız?
Ya onun orada G P S'ini sökmek, silahının şarjörünü sökmek falan lazım.
Nasıl doğruyoruz?
Onları orada hemen halletmek lazım.
Çantam vardı bu arada en son takmıştım.
Ya kucağına alan halleder o işi ya.
Ya biz yaptığımız muhabbette öyle yaptıydık. İndirmiştik, ben aldım G P S'ini.
Yok ya.
Aldım G P S'ini yere attım. Silahın şarjörünü söktüm.
Ee, Igor önce
Oğlum bu ne lan?
Abi,
Oğlum imkanı yok.
Bir şey söyleyeyim mi?
bak olay bu.
Anasını sikeriz ha.
Bak olay bu. Bak olay bu. Derin, derini bir can gibi düşünün. Tamam bak şimdi herkes dursun. Herkes normal. Tamam mı? Normal bırakın bir.
Kesin birbirimize saplayacağız biz.
Hayır, saplamayacağız.
Önden bir birlik.
Kirlenmeyin.
İşte saplamaya gerek kalmayacak.
Saplamayacağız. Bak böyle yapacağız. Kaldır ellerini. Kaldır ellerini. Ha. Herkes baba bak. Kaldır ellerini. Kaldır ellerini.
Burada da burada silah çekerse anasını sikeyim. yani.
Kaldır minik siker seni.
Aynen öyle. Bu kadar abi.
Burada da silah çekiyorsa harbi onun götüne koyayım ya.
Sikin amına koyayım.
Arkadaşlar silah çekiyorsa herkes bir tane oturtsa adamın zaten beyni yamulur.
Hayır, ama bak- Bak oturtacağından emin olan
Nasıl sikilir oğlum? Emin olan vursun.
Evet, evet öyle.
Bence-
Mümkünse, mümkünse Igor Yaşar ben.
Bak-
Bak çünkü şunu söylüyorum.
Sonra
Eğer dört kişi yanlış saplama yaparsa dört kişimizi bayıltabiliriz abi.
ufak kaçarsa- kişi
Amına koyayım.
Kend... Ki biz bunu yaşadık arkadaşlar bak.
Evet.
Tamam şimdi o zaman şöyle yapalım. Ee, şu offroadlar bunlar ne?
Bu ne lan? Bunun burada ne işi var?
Bunlar, bunları Bunları bulabildik.
Bunları bulmuşlar işte.
O şeyden aldık bunları. Sen de short'tan çaldık.
Tamam bak.
Olsun.
Aynen.
Kendi
Emin misin?
Evet kendim çaldım direkt.
arabalarımız burada dursun.
Bunlar sıkıntı.
İş arabası değil, merak etme.
Baba, baba bir herkes toplan.
İş arabası değil, kendim çaldım.
Bence kalabalık gitmeyelim. Dört kişi. Dört kişi gitsin, dört tane arabayı da bulsun getirsin bize. Saycay.
Evet evet.
Tamam.
Bu şeyden getiremez misiniz ya Dillimor tarafından?
Neydi o?
Benim aklımda bir yer var. Bir kişi gelsin benden.
Ya bu sağ üst haritanın sağ üst tarafları.
Ben çok bilmiyorum.
Mahir geleyim istiyorsan sen de.
Kamron. Kamron.
Tamam.
E sen de
Arabaya-
Geralt,
şorttan buluruz ya.
Ya
Geralt da gitsin
Geralt nerede?
Kamron biz seninle bulduyduk ya oğlum, ondan bulamıyoruz mu ya?
Geralt.
Buluruz buluruz.
Geralt çözsene arabayı.
Gelsin.
Mahir'e gidelim diyoruz.
Bak bir dakika bir dakika.
Mahir lokasyon biliyorum diyor.
Kamron'la gidin. Kamron'la gidin.
Söyleyin de.
İki araba çıkalım biz dört kişi.
Aksiyon var.
Sen söyle.
İki araba çıkın siz.
Ee,
Bir şey diyeceğim.
Kırmızı arabaya bindi
Igor.
Geralt.
Birisi gelsin benimle.
Ee, bu maden
Gelsin.
Değil mi?
tarafında iki tane Sand King oluyor genelde.
Fiyatlar
Oraya gidebiliriz biz.
Vallahi bence gidin alın orada varsa.
Tamam, biz oraya geçelim o zaman.
Tamam, biz gidiyoruz o zaman.
Tamam siz oraya geçin.
Tamam.
Aynen biz gidiyoruz. Hadi gel.
Maymuncuk unutmayın.
Hatta birinize telsiz vereyim mi bulursanız?
Bizde var, bende var, bende var.
Fikri mi?
Ee, olur.
Al benim telsizi.
Real O G.
Igor biz çıkıyoruz o zaman Nick'le.
Telsizi bence şimdi verme. Arabalar dağıtılırken veririz.
Efendim.
Yo yo telsizde adamlar şey yaparız.
Sen
Ben şimdi şeyi vereyim sana al.
Kodu söyle.
Şöyle yapalım.
Geralt bıçağı koysana cebine.
Ee, on üç otuz bire gireceksiniz.
on üç otuz bir. Ee, buradakiler bir dinlesin. Başlangıçta dört araba dedik ya. dört arabanın her birine bir isim takalım. Yani bireysel olarak birbirimizi kodlayamayız.
Tamam arabalar gelsin şey yaparız onu.
Tamam, arabaların her birine bir isim takalım. Hani
Arabanın rengine göre yapalım istiyorsan.
Ben bir işeyip geliyorum içeride.
Bak olayı söylüyorum Yaşar.
Tamam.
Heh.
Ben bir relok atayım arkadaşlar olay başlamadan, şimdi bir şeyler bug'a girer eder, uğraşmayalım hemen. Korkmayın.